Selam arkadaşlar, ben Cemkan. Bir dakika, şunu şöyle bir ayarlayalım tahtayı da. Abi bu tahta niye böyle olmuş? Bilmiyorum. Ayarlayalım. Şuradan D3 ile başladık da bir dakika. <laughs> D3. Ben tahtayı ayarlamak için bir oyuna girdim. Ondan sonra böyle enteresan bir durum oldu. Şunu şuradan çekelim. Tamam. Şu an gayet iyi oldu bence. E5 oynayalım. D4, C4, at C3. Fil D3 oynayalım. Uzun rok yapmak istiyorum bu arada. Tamam. Vezir D2. Vezir çarpı H6. Piyonu aldık. G4 sürelim. Vezir G6. Değişip G çarpı F5 alıp uzun rok. Kale G1 şah. Kale G3. Enteresan. Kale G1 oynayalım. H'la vuracağım. Sonra kale H1. Şah. Tamam, değişelim. Bunu da değişip bunu da atı da vuracağım bu arada. İzin verirse. Atı da vuralım. Tamam, süper. B3, A4. Şah D2 bir tane. Şah E3. At E2 oynayayım. At F4. At H2. At F3 bir daha. At E1. At D3. At C5. Ver D7'yi ver bunu. Böyle alalım. Sonra geri geleceğim. At F4. At çarpı D5. Hepsini alıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Rahat. Çok rahat. Çok profesyonel. At F4. Şah D4. Gerçekten çok rahat. Çok profesyonel. A3 B4. Şah D5. E6, E7, At D5. C6, C7, Vezir, Vezir F5, Vezir E8, Vezir E8. İkinci vezir de çıkalım. Vezir E5, Premove'la matı yaptık. Abi şu an bir sıkıntı olmuyor değil mi oyunda? Tam gayet iyi sanırım tahta. Ben bunu ellemeyeceğim. Buradan pause'a basıyorum. Bunu öyleyse bir turnuvaya girdim. Ve arkadaşlar rastgele maç atacağım 1'er 0. 2900'e kasmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Rakibimizi bekliyoruz derken 2815 geldi. Güzel. Hemen G6 yapalım. Fil G7. Bakalım 2900'e kasabilecek miyiz? C5, at C6, E5, D6, at D4, C4. Bu bir tık fil G5'ten dolayı aynen güzel olmadı ama vurup B6 devam edelim.
K8. Abi şu sesi yapmasalar zaten olmaz. Kale C3 yapalım. Bu olmadı bir tık. D alır C3, H6. Evet. Burada bir tık baydık arkadaşlar pozisyonu. Ama sıkıntı yok. Vezir B7 oynadık. Fil G5 gelelim. Vezir A8 değişmiyorum. Veziri değişmiyoruz. A6. Bir tık baydık pozisyondan. Ama hiç sıkıntı yok. Her maçı kazanacağız diye bir kural da yok yani, değil mi? Ben öyle bir kural bilmiyorum. Vezir E2 yapalım. Belki E2 bir tık mantıksız oldu, evet. Vezir E1 yapalım. H5 H4 yapmak istiyorum. Buna file E3 oynayacağım. Vezir G3. Berabere yapamıyor muyuz gerçekten? Alalım bunu. Şah. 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 Vezir G1. D4'e bunu alacağım. Bir daha şah. Bunu da alayım. Kale A8. Kale A1 şah. H4. Hayda. Vezir E8. H3. <laughs> Vezir çarpı E4. Vezir D4. Kale D1. Vezir D3. Çok rahat, çok profesyonel. Hiçbir sıkıntı yok yani. Gayet comeback'imizi attık, galibiyetimizi aldık. Hiç kasmaya gerek yoktu. 0.57 saniye gayet yeter bence. 0.57 saniyede neler yapılır yani. Dünya değişir valla. Evet, basalım. 2875 olduk galiba. Şöyle bakalım puanımıza. Aynen. Bekliyoruz. Rakibimizi umarım gelir yani. Video çekmek gerçekten kolay değil. Suyumuzdan bir yudum alalım. Bu arada arkadaşlar maçlar, videolar hoşunuza gidiyorsa like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Like'larınız gerçekten inanılmaz destek oluyor. Teşekkür ederim herkese. Şimdi G6 yapalım. G6 C5 ben premiumlamayı seviyorum arkadaşlar. Bu oyunda sarıyor yani. At G4 gidelim. D6 oynayalım.
G7. Sarı ok. Vezir çarpı D6. Bakalım yiyecek mi? F2 istiyoruz şu an. Tamam. Fil F5 oynayalım. Konuşamadım. At E5, G4, fil E6 belki. Kale C8. Şuradan bir tehdit yaptık. F3 boşta alalım hemen at çarpı F3. C3'e de fili de almak istiyoruz. Fili alalım. Sonrasında D5. At. Buna B6 yapabiliriz bence. Fili alsın, iki tane güzel birbirini koruyan topum piyonumuz var. Top ne alaka? Şimdi burada birazcık düşünsek. Flash 6 yok mu? Flash 6 at D4 sanki taş kazanıyor arkadaşlar. At D4. Çok rahat, çok profesyonel bir taktik yine. At çarpı E2. Tamam, kale 8 oynayalım. E5 E4. Devam ki. Kale E7. Bunu yemesek E4 yapsak. Tamam, yiyelim bir tur şah G7. Kale D8. Ay G5 uyduk. Oh. Hakikaten az daha NT şey oluyordu. Kaybediyorduk bak. A6. Abi sürem azaldı. Saçmalıyorum yine. Ops. Kandıramazsın beni. Lan. <laughs> Lan şunu bir alayım. Şunu da bir alayım kanka. Şunu da bir alayım. Mat ol artık. Ama artık mat ol. <laughs> Tamam ya da sürem bitsin. <laughs> Yeniden oyna. Devam. Hafif bir ping var ama adam F6 yaptı. Bize ping işler mi? İşlemez bence. İşler mi? Bilmiyorum ama şöyle bir şah yapalım. Vezir B3. Fil F4. At D5 alsam daha mı mantıklıydı acaba? Bakalım. C7. A3 yapalım. Kaleye de indik aşağıya, kaleyi hemen. Diğer kaleyi de gelelim. Atı yerse yiyebilir. D6 D7 vezir çıkacağım çünkü. Kendi bilir yani. D7 kale 8 istiyorum. Kale 8. Çok rahat, çok profesyonel. Şah G2. Hiç izin vermiyorum herhangi bir tehdidine rakibin. Terk etti. 882 olduk.
Bu sefer yemedi. <laughs> Vezir Allah dur. G7. Vezir A5. At A6. At F6. At G4. Kısa rok yapalım. H6. D6 yapalım. Kale 8. At C5. C4 geldi. Abi burada bir çakallık yapmamız lazım arkadaşlar. Yoksa bir tık bayacağız bu pozisyondan. Alsak at D7 gelsem. At D7 geleyim ben. Baymayalım hemen. At E5, at F3. Vezir D8 oynayalım. Sakin kalalım. At E5, at E8. Evet, bir tık keşke öyle yapmasaydım bu arada. Çok acayip dev saçmalık oldu. Vezir çarpı D6. Vezir B8. Fil F5. Aldık fili. Tamam, gayet şey oldu. Mantıklı oldu. Şah G7. Lan atla <laughs> alamıyorum. Kaleyi al. B6. Vezir E8. Burada berabere okeyiz bu arada. Oynayamıyorum ki. Evet. Yani hak etti rakip galibiyeti. Sıkıntı yok. Abi çok saldık maçı. Ondan işte rehavete kapılınca böyle oluyor. Hemen Vezir E2. <clears throat> Kale D1 ile başlayalım. Vezir E4. Fil H6. Vezir F4 yapayım. At G5. Bakalım. At Vezir H4 yapalım. Abi ben niye böyle bir şey yaptım ki? Fil G7 olmuyor. Fil F8 oluyor mu? Olmuyor. Peki. Böyle oynayayım.
Satıyoruz maçı yavaştan ya. Bunu da alalım. Vezir G3. Niye satıyorum maçı? At F7. Tamam, şu an satmıyoruz. At D8 alalım. File 4. Tamam, gayet kolay bir, çok rahat, çok profesyonel bir galibiyet. Tekrar daha kale F1. Kaleyi de al. Tamam, güzel. Güzel bir galibiyetti. Pirk oynayalım şimdi de. At B6. Pirk'ten böyle Sicilya vari. Peki E6. At C6. D5. Vezir'le aldık. Gayet rahat bir pozisyon yine. Bunu da değişelim. Bunu da değişip kale D8. C4 oynayalım. At A5. Ay, fil B6. Fil B6'ya kafa attım ya. Böyle bir şey var mı? Ha varsa vallahi yani tamam, kendim buldum yine ama acayip şanslıyım yani çıkması. Bayağı şanslıyım bu arada. Hangisini alsak acaba? Bunu alalım bence. Sonra piyonla alalım bunu. Kale A2'yi de yine kafa attık. Şah F7, tamam, şaha gelelim. E5. Şah D5 geliyoruz. E4 sürelim. Berabere mi olacak acaba? İlk. Yapmıyoruz berabere. Tabii ki yapmıyoruz. D5 yapamıyorum ki. Olamaz olamaz. Bu ne abi, B5. Yapalım ya ama hangisi? Uğraşamayacağım da. Abi bir saniye. Bakalım adam bir tık kaşınıyor ama. Ay. Aha. Çok rahat, çok profesyonel. Çok rahat, çok profesyonel. Yine 0.3 mü 4 mü bilmiyorum, saymadım artık. Bakamadım ki şeyden.
E4 6'ydı. Vezir A4 vardı. Fil G4'e niye geldi acaba? E5. D4. D4 belki. D4 ne abi? <laughs> D4 ne gerçekten Cem Kaan? Dünyanın en rezil hamlesi olmaya aday bir hamle yani. Fil F4, tamam devam. Evet, çok kötü oynadım gerçekten orayı. Orayı görmediniz, duymadınız arkadaşlar. At E4 gidelim. Ver diyoruz. D6, D6'yı bir tık alalım. Bir tık ama. Sonrasında at C4 değişelim o atları. Değişmiyor. At E5 de değişelim. Değiştik. Tamam. Vezir F3 çok rahat. Gerçekten yine çok profesyonel oynuyoruz. Fil D6. Şu piyonu bir yürütelim şuradan. <laughs> Vezir B5. Değişmiyor rakip. Bir tane hava deliği aç. Ay at F4 oynayacak. Aman. Tamam. Buraya bir göz kulak olmam lazım. Vezir E2. Vezir F3. Tekrar ben şu kaleyi koyayım şuraya da. Başımız ağrımasın. Kale C5. Kale C1 çiftleyelim. Niye çiftlemiyorsak kaleleri? Ben anlamıyorum kendime ya bazen. Vermeyelim hattı. Peki. Abi adam süremizi oynuyor arkadaşlar. Şöyle bir değişelim şunu. Sonra şuradan bir mat yapamıyoruz ama. Mat yapamıyorduk. Yaparız. Matımızı yaparız. 84 olduk. Birileri bir şeyler yazıyor. Rok yapalım. Hop Sicilya'ya çevirdik hemen oyunu. A6 B5 klasik fikrimizi yapalım. Aa, bu bir tık sarmadı. At A5. At C4 gidelim. 7 yedik. B2 istiyoruz. C2 istiyoruz. Şimdi D4 geldi. Kale çarpı C2 alabiliriz bence. Sıkıntı yok. Fil F5 oynayalım. Şahı geri kaçalım. Şah çekerse. Kaçtık geri. B4 aldı. B2 alalım. A2'yi de almak istiyoruz. Aa, buna C2 kale A2 at D4 yok, girmeyelim hiç toplara. Fil D7. Bir tane kale E8 oynayalım. Şu piyonları koruyalım. Bir alalım bunu ya. Şah sonra. Vezir B2. A2'yi de alalım bir tur. Sonra tekrar geri. Hayda bak bu sarmadı. Vezir C2. Tamam devam. Şah çekeyim bir tane. H5. 7 vezirledik. Vezir çarpı D5. Çok iyi gidiyoruz şu ana kadar. Kale C8 oynayayım.
C6. Vezir E4. Fil B7. Vezir H1. Vezir G1. Lan mat olmuyor. F6. Çok güzel bir mat. Kaleyi aktarma matı Şah F7 ile. 87 olduk. 87 olduk. 87 olduk. Rakibi bekliyoruz ama sanki oynamayacak gibi. O zaman biz de başka bir rakip bulmaya çalışalım. Bakalım gelecek mi? Gelmezse de güzel bir video olduğunu düşünüyorum. 887'ye çıkardık puanımızı ve çok güzel maçlar oldu. Heyecanlı. 2600 geldi. 2600 yenerek çıkamayız büyük ihtimal ama deneyelim şansımızı arkadaşlar. E5. Ayda. Bak acele ettim ya. Niye acele ediyorum ki? Neyse fili koyarız G3'e, takılırız. Kendi şeyimizce. C4. 7 yedik. Vezir D2, belki alırım bu piyonu. Belki ama. Alalım hemen, fil G5 istiyoruz. Evet, at uyuyup kazanmaya çalışıyoruz. Gerçekten enteresan. Bunu da alalım. Fil G5. At E5 oynayalım. H4 oynayalım. At F7 geldi de bunu alsak. Bunu da alalım. Şimdi file 7, kale 7. Tamam, atı alayım ya ben. At G5'e de mat falan yok değil mi? Şöyle bir şah çeksek güzel. Öyle bir şah çekersek rakip patlar arkadaşlar. Kale 8 şah, fil D3 şah ve bir sonraki hamlede mat olacak. Gayet güzeldi. Evet, rakip direkt gitti. At uyuyup yine kazandık bu maçı da. Bu da gayet güzel bir maçtı. Bence arkadaşlar bu video bu kadar olsun şimdilik. Umarım hoşunuza gitmiştir diyorum arkadaşlar. Kaç olduk şöyle puanımıza bakalım. 889 olduk. 2000... Ha, siz göremiyorsunuz bir de, pardon. Onu nasıl gösterebilirim kendime? Hemen göstereyim arkadaşlar. Şöyle hemen gördüğünüz gibi 889 balıt yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir diyorum arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.